Arkadaşlar böyle bir kardeşim böyle bir ev yaptım. Ben de bunu düzenlemeye karar verdim. Buralara gizli saklı sandıklarımı katacağım. Sandık, sandık, sandık. Sandığımızı arıyorum. Evet, sandığım burada. Şunu alayım. Yok pardon, bunu. Evet, iki tane üst üste katarsak açılmıyor. Bir tane kutumuz yeterli şimdi. Kapatalım. Bırak, tamamlandı. Şimdi böyle güzel bir şey yapmış ama ben bunun tavanını kırmak istiyorum. Neden? Çünkü çok alçak olmuş. Onun için olmaz arkadaşlar. Evet. Kır, kır. Allah. Şimdi en baştan yapalım bunları. Allah. Yanlışlıkla bir şey bastım. Çok özür dilerim de. Arkadaşlar çok değişik bir şeye bastım. Onun için çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar mesela bu şeyi daha da yükselteceğim ve üst katını çok güzel. En üst kat dam yapacağım. Şu bölgeyi küçük. Orayı yapma imkanım var. Daha demin orada bir şey belirdi ama. Neydi ya? Orada bir şey belirdi arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şöyle camdan yapalım bunları. Çok güzel bence oldu. Şu tam ortaya yapabilirim. Bu bölgeye. Bu bölgeye merdiven katacağım. Merdivenimizi arayalım bakalım. Merdiven. Yok, bunlar merdiven değil. Merdiven arkadaşlar bulamıyorum.
Buldum. Yapalım merdivenimize. Yok, bir tane yeterli ya. Bence bir tane yeterli. Aynen. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Yatağım nerede benim? Şu pembe değil. Sarı yok. Pembe yapalım. Tamam, pembe olsun. Sonra mum da pembe olsun. Pembe kombin yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle dolap var. Şurada pembe. Bunu da şey yapalım. Arkadaşlar şimdi ben odamı başlıyorum yapmaya. Üst camlarını birleştirelim. Arkadaşlar reklam girdi, çok özür dilerim. Şöyle internetimizi şey yapalım. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Böyle olduğu için. Mecbur yani. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Ama bakalım. Bakacağız duruma göre. Evet, oyuna devam edelim. Çok güzel. Akşam oluyor. Dın dın dın. Evet, yatsam mı? Şuraya koymayacağım. Yatağımı şuraya katsam. Yok, burada olmuyor. Şurada bir kapı var. Burada da kapı var. Ne anladım ki ben? Buraya yatak koyabilirim. Buraya yatma yerim olur. Okey, güzel güzel. Burada benim elbise dolabım olur.
Çok güzel. Şöyle bir tane sandığımızı da katalım. Allah, kırıldı. Kırıldı. Evet, işte kırıldı. Açılıyor. Kapanıyor. Çok güzel. Minik, çok hoş bir odamız oldu. Aşağı kata inelim. Şöyle aşağı kata geliştirelim. Ne oluyor arkadaşlar? Kimse var mı? Hey size Creeper. Hayır. Hayır. Beni görmemiştir inşallah. Uf, ses neydi ya? Çok korktum. Neyse. Evet arkadaşlar, evimizi geliştirmeye devam ediyorum. Evet. Şuradan böyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir kitaplarımız var. Çok hoş. Küçük bir tane de mutfak yapalım. Mutfak. Ay, boş verin. Mutfak. Of. Mutfak yapmamız yani birazcık olma. Ay, çok korkuyorum. Neden dışarısı açıldı? Kapı nerede? Kapı nerede? Kapı nerede? Çok korkuyorum. Ay, ne yapacağım ya? Kapı. Bir şeyler oluyor orada. Neyse. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Şöyle mutfağımızı yapmamız gerekiyor. Ama yapamıyorum.
Mutfağın kitaplarının dibini yapmam imkansız. Buraya da merdivenlerin dibini yapmam imkansız. O zaman taydama yapalım. Daha güzeldir. Şuraya ama şey yapalım. Masa. Masamız vardı bizim. Evet, masamız burada. Ah. Allah. Yuh. Şöyle. Böyle olur. Çok güzel, tatlı oldu. Aa, mum katalım değil mi? Mum yok ya. Mum mu katsak? O zaman şu da katalım. Tamam. Bu sesler de ne diyor? Hiç boş ver. Of, çok korkuyorum ya. Yatayım bence, sabah olsun. Onlar da ölür geberir. Yatak engellendi mi? Nasıl yani? Ya üst katımı kırmam lazım. Heh, şimdi. Üst kapatayım o zaman. Ah, böyle yatmak zorundayım. Yatağımı buradan kaldırmam gerekiyor. Üst kattan ama kaldıramam. O zaman üst kattan bir şeyler yapacağız. Mecburi. Çok güzel. Bu böyle olabilir. Bence çok hoş oldu. Mutfağımı da yapalım. Mutfağımı yapmam için bu bana lazım. Şuraya yapalım. Tamam. Hızlıca. Şu kalkanı da artık çıkartayım.
Heh, bu kalsın. Tamam. Böyle yapacağız. Güzel güzel buzdolabımızı da katalım. Buzdolabımızı nereye katsak? Bura fırınlarımızı katalım. İlk baş fırın fırın. I love you baby. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar ben burayı buzdolabı, Allah buzdolabını da yapayım. Ay. Bence şunu şöyle yapalım. Bu açılıyor değil mi? Dur. Okey. Çok da güzel oldu buzdolabımız. Okey. Çok güzel de buzdolabımız. Her şey tamamdır. Mükemmel. Güzel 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 oldu. Arkadaşlar bu evimizde bu kadar. Bu evimizi tamamladık. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Size çok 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 seviyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.